Eğitim Bir Sen ve Kamu Sen yetkilileri iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi dönemini kapsayan toplu sözleşme süreci kapsamında hükümetle görüşmelere başladı. Eğitim Bir Sen Eskişehir Şube Başkanı ve Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Akar, on iki Ağustos itibariyle başlayacak olan resmi müzakereler öncesinde süreci değerlendirdi.
Eğitim Bir Sen Eskişehir Şube Başkanı ve Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Akar, toplu sözleşme sürecinin daha hızlı ilerlemesi gerektiğini ifade etti. Akar, altı Ağustos tarihi itibarıyla kamu işveren heyetiyle yetkili konfederasyon Memur Sen ve hizmet kollarındaki yetkili sendikalarla hizmet kollarındaki ön görüşmelerin tamamlandığını ve bundan sonraki süreç adına müzakerelere başlanılması noktasında bir sürecin içinde olduklarını söyledi.
Bundan sonraki süreç on iki Ağustos itibariyle müzakereler başlayacak. Ancak tabii önümüzde şu anda altı günlük bir süre var. Bence beklemeye gerek yok. Bir an önce bu konuyla ilgili de genel başkanımızın da açıklamaları var. Bir an önce e, çünkü e, sayı çok fazla biliyorsunuz. E, memurlar var, memur emeklileri var. E, hepsinin e, talepleri görüşülecek, masaya yatırılacak. O yüzden bu sürecin hızlı bir şekilde ilerlemesi adına, daha verimli bir süreç işletilmesi adına müzakereler bitti. Artık görüşmelere başlanılmalı ve on iki Ağustos itibariyle on iki Ağustos beklenilmemeli. Hükümet tarafı da, kamu işveren tarafı da bir an önce e, kendi sunacakları ilk teklifleriyle masaya gelmeliler diye e, düşünüyoruz. Tabii biz Eğitim Bir Sen ve Memur Sen olarak e, tüm hizmet kollarımızda e, sürecin e, daha önceki evrelerinde sahadan görüşleri, talepleri topladık. Toplu sözleşme masasına götürülecek e, taleplerimizi e, oluşturduk, derledik, toparladık ve e, şu an itibariyle taleplerimizi sunmuş olduk. Taleplerimize baktığımız zaman iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılını içine alacak şekilde e, yapılacak bir toplu sözleşme e, önümüzde duruyor. Burada öncelikle ücret artışlarıyla ilgili e, taleplerimiz yüzde yirmi beş zam, yüzde on hedef, yüzde yirmi beş zam, yüzde on refah payı ve on bin liralık da e, taban aylığı artış olarak iki bin yirmi altı yılının birinci altı ayı için, ikinci altı ayı için ise yüzde yirmi e, zam e, talebimiz var. iki bin yirmi yedi yılı için yüzde yirmi artı yedi bin beş yüz taban aylık artışı, e, ikinci altı ay için ise yüzde on beşlik bir taban artış talebimiz e, rakam olarak masada. Tabii burada e, emeklilerimizin durumu da ortada biliyorsunuz. Emeklilerimiz geçmiş dönemde yapılan e, seyyanen e, çalışanlara verilen seyyanen artıştan e, etkilenmediler. Aynı zamanda e, bu da çalışanlarla emekliler arasındaki makası epeyce bir e, araladı. Burada emeklilerimize de <clears throat> bu anlamda Bir iyileştirilmesinin yapı-, iyileştirmenin yapılması elzemdir. Aynı zamanda emekliliğe yansıyacak şekilde de taban aylıkta artışların yapılması noktasında taleplerimiz var. Ee, yardımcı hizmetler sınıfımızın genel idari hizmetler sınıfına geçirilmesi noktasında e, talebimiz var. Aile yardımı konusunda, e, aile ve eş e, yardımlarının artırılması konusunda bir talebimiz var. Biliyorsunuz e, hükümet tarafından iki bin yirmi beş yılı aile yılı olarak ilan edildi. Aile yılı olarak ilan edildiyse o zaman diyoruz ki çalışmayan eşler için on bir bin yedi yüz liralık bir e, aile desteği e, memura verilsin diyoruz.